Denklemler. Ve temel kavramlar kısmında yeni işleyeceğimiz konu da denklemler. Burada tabii ki en büyük sorun zaten öğrenci açısından da böyle matematiği biraz soğutan kısım bu bilinmeyenlerin olması. Bir de bilinenler var tabii ki. Bilinenler bizim sayılarımız. bir, iki, bir bölü iki, eksi bir bölü üç gibi sayılar. Bilinmeyenler ise x, y, z, k. Peki niye bu harfleri kullanıyoruz? Ya, sembolik tamamen. Buraya herhangi bir isim de verebiliriz. Ali, Mehmet, Veli, araba, işte para, kişi gibi istediğimizi söyleyebiliriz. Biz biraz rahat işleyebilmek ve günlük hayatta kullandığımız bir terimle kullanabilmek için bilinmeyenleri zombiler olarak kabul edelim, bilinenleri de insan. Peki kime göre hareket edeceğiz? Zombilere göre hareket edeceğiz. Zombiler. Bunlara göre hareketimizi yapacağız. Küçük zombi büyük olan zombiyi dinleyecek. Ya da onun elini öpmeye gidecek. Giderken şöyle hareketler var yalnız. Eğer bir toplulukta mutluysa, yani pozitifse, giderken mutsuz olacak, yani negatif olacak. Tam tersi mutsuzsa mutlu olacak. Yani negatifse eğer diğer tarafa nasıl gidecek? Pozitif olarak gidecek. Eğer burada mutluysa karşı tarafa nasıl gidecek? Mutsuz olarak gidecek. Ya da çarpıysa bölü, bölüyse çarpı olarak gidecek. Tamamen buna göre hareket edeceğiz. Mesela ilk örneğimizde bakın, büyük zombi kim? üç x. Küçük zombi kim? iki x. Bu hareket edecek. Bunlara göre bakıyoruz. Küçük olduğu için bu el öpmeye gidecek. Burada nasıldı? Musmutluydu. Diğer tarafa nasıl gitti? Mutsuz. Bu geldi. E şimdi bu da korkup öbür tarafa kaçacak. Çünkü bu insan. Diğer tarafa kaçtı. Mutsuzdu, mutlu olarak geldi buraya. Şimdi üç x eksi iki x x yapar. beş, dört daha kaç yapar? dokuz. Demek ki denklemimizin çözüm kümesi neymiş? dokuz. Hemen şu örneğimize bakalım. Bakıyorum zombilerimden. iki x eksi üç x. Kim küçük? Bu. Bu eksi üç x öbür tarafa nasıl gidecek? Mutsuzdu, mutlu olarak geldi. Karıştırmamak için üstünü şöyle çizebilirim. Peki bu buraya geldiği için bu eksi beş korkup öbür tarafa kaçacak. Ve nasıl olacak? Mutsuzdu, mutlu olarak geldi. Bunu da çiziyorum. Kimse kalmadı artık. Burası iki eksi üç x daha ne yapar? beş x yapar. Burası on beş lira, beş lira daha ne yapar? yirmi lira yapar. Hala bir tane var. Bu da çarpı durumda öbür tarafa nasıl gidecek? Bölü olarak gidecek. Her tarafı beşe böldüğümde de x yirmi bölü beşten kaç çıkacaktır? dört. Bu denklemi sağlayan çözüm kümemiz kaçmış? dörtmüş. Bunu ona göre çözüyoruz ve ona göre çözüm üretiyoruz. Devamında bakalım ne var. İleriye itelim bunu. Evet. Bir şey. Bilinmeyen. Bir sayı. Buna da bilinmeyen diyeceğiz. Ne diyeceğiz? X, Y, Z.
Bu ifadeleri bu şekilde yazacağız. Bunların bir Türkçesi var, bir de matematikçesi var. Biz Türkçeyi neye çevireceğiz? Tamam. Matematikçeye çevireceğiz. Türkçemiz kim? Mesela fazla, çok, ekle. Bunlar matematikçede ne olacak? Artı işaretiyle gösterilecek. Az, eksik, noksan. Bunlar eksi işaretiyle gösterecek. Kat, çarpı, çarpı işareti, falanca da biri, filanca da ikisi gibi ifade olduğunda ifademiz neye dönüşecek? Paylaşmak ve bölme kavramıyla eşdeğer olan bölme işlemine dönüşecek. Dır, eşittir anlamına dönecek. Bunlar bir nevi çeviri dilinde kullandığımız ifadeler. Mesela bize diyecek ki bir sayının hemen ne gelecek aklımıza? X. iki fazlası iki artı yedidir, yedidir yazıyorum. Artı iki diğer tarafa nasıl gidiyordu? Eksi iki ve x buradan kaç çıkacak? beş. Bir sayının, bir sayımız x'ti. iki katı neydi? Çarpma iki x. üç eksi üç eksi kaçmış? on. Buradan denklemi çözebiliriz. Eksi üç diğer tarafa nasıl gidecek? Hop artı üç diye gidecek. iki x eşittir on üç. Her tarafı ikiye bölersek yine ne olacak? X on üç bölü iki olacak. Geliyorum buraya. üç katının üç x. beş eksiğinin eksi beş. dörtte biri bakın neydi? Falanca da biri filanca da ikisi bölmek. Bölü dört kaça eşit? yirmi. Gizli paydamız kaç? bir. Çünkü rasyoneller ikili dolaşırdı. Çarpıyoruz. bir kere üç x eksi beş. Çarpma çırpma işlemi var bakın burada. Karşılıklı çarpma. dört kere yirmi kaç? seksen. Bu eksi beş öbür tarafa nasıl gider? Artı beş gönderdik, çizdik. üç x ne oldu buradan? seksen beş. Her tarafı kaça böleceğim? üçe, üçe. Ve buradan ne çıkacak? X seksen beş bölü üç gibi bir rasyonel sayı çıkacak. Cevabımız bu olacak. Bundan sonraki videoda da biraz soru çözeriz bununla ilgili. Kolay gelsin.